Herkese merhaba. Ee, önümüzdeki dönem e, bayram tatilinden sonra e, borsada e, harekete devam edecek. E, bu e, eğer bir yükseliş olacaksa pozitif ayrışacak hisseleri bir göz atmak istedik. Bunların hepsi e, BIST otuzdaki hisselerdir. Spekülasyona mal vermemek adına. E, şöyle bakalım direkt. Şu anda seansın içerisindeyiz, salı günü. Bakın e, zaten burada e, Koç Holding e, ve e, Yapı Kredi, bunlar pozitif ayrışanlar. Çok güzel perform ettiler. E, bu düşüşlere rağmen e, endeksteki. E, burada zaten takaslarına da baktığımızda yabancının e, çok da e, güzel konuşlandığını görüyoruz. O yüzden bu hisselerini bırak, kendi hisselerini bırakmıyorlar. İkinci iyi alternatif de Sabancı'yla Akbank oldu. Henüz bu kadar iyi perform edemese de Yapı Kredi ve e, Koç olarak, Koç'a göre e, yine de yani önümüzdeki dönemde e, yükselişlerin devam edeceğini düşünüyoruz. Akbank zaten şöyle grafiklerine bakacak olursak, Akbank zaten burada gördüğünüz gibi direncini kırdı ve de yoluna devam ediyor. E, dolar bazlı grafiğinde de aynı şekilde bakın direncin üzerinde bu seviyelere doğru bir sıkıntı gözükmüyor. Sabancı'da da benzer bir durum var. Sabancı e, tabii Koç kendi zirvesini kırarken Sabancı henüz daha yeni hareketine başlıyor gibi. Bu on beş dakikalık grafiği günlük yapalım. Evet, bakın şöyle bir direnç olduğunu farz edersek bu direncin üzerinde seyrediyor. Dolayısıyla hareketi tamamlayacaktır yukarıdaki seviyelere göre hedefini. Yani yine burada pozitif ayrışanlardan gördüğümüz mesela BİMAŞ, Telekom, Enka, Kozal, bunlar çok ciddi düşüşler yaptılar. Yine de ona tepkidir yani. Yine de Kozal, Enka yine de gayet güçlü durdu, Telekom. İşte bir ODAŞ biraz sıkıntılı. Ama şimdi yine de buradaki hisselere baktığımızda bunların takaslarını incelediğimizde, son yirmi günlük takaslarını incelediğimizde hep yabancının yüksek olduğunu görüyoruz. Yani ben mesela yirmi Mart'tan itibaren inceliyorum. Mesela bunun takasını. Bakın şu anda da satışta bu hisse. Gördüğünüz gibi diğere Bank of America vermiş. Fakat takasta bakalım. Takasına baktığımız zaman hissenin yirmisine itibaren bakıyorum. Çünkü yirmisi özel bir gün. Burada e, yabancı pozisyonunu e, da konuşlu, konuşlanacağını e, belli ettiği bir gün faizlerin artmasıyla beraber. Can Havli'yle Sabancı, Akbank'ı, Koç'u, Yapı Kredi'yi topladılar o gün zaten. Yine bakalım Tüpraş'ta da böyle bir toplama var mı? Bakın on milyar, on milyon lot toplamış. Yani yabancı yüzde bir kendi pozisyonu burada arttırmış. Döşe de var işte beraber yüzde birer artmışlar. Kim satmış dediğimizde de zaten kendisine. Bu şekilde Tüpraş'ın da fiyatını baskılayarak bakın Tüpraş'ta ama yolunu gidecek gözüküyor. Hep şuralardan topluyorlar. Biz de almaya çalıştık. Şu anda da eksi ise. Tüpraş, Sahol Akbank, işte Aselsan'daki durum da mesela Aselsan'ın takasına bakalım. Aselsan'daki durum pek aynı şekilde değil. O yüzden Aselsan biraz e, arada derede kalmış bir hisse. Düzeltmeden sonra yatay seyri o yüzden bir süre daha devam edebilir. Takasına baktığımızda da emekli ve çok az da City biraz toplamış. Yani bir ilgi var, emekli sattığı malı geri koyuyor. Kimden almış? Yani yatırım fonları vermiş biraz. Bu şekilde. Yarın bir gün Aselsan'daki e, grafik de zaten e, şöyle baktığımızda günlük yolunda giderken bu direncin üzerinde şöyle bir düşüş kaydetmiş. Hemen ertesi günde bunu toplamışlar. Burası bir ayı tuzağı olmuş. Dolayısıyla yükseliş. Yani burada da aynı hareketi yaparlar mı bilmiyorum. Burada dolayısıyla şu dirençin bu çizgilerin altıdaki artık T L olarak da neye tekabül ediyorsa, yani buraların altı sıkıntılı. Buralarda stop yapmakta fayda var elli iki sıfır ikilere kadar düşerse. Ama bunu yukarı kaldırma ihtimalleri de var. Çünkü takasları gördüğünüz gibi toplanıyor hissenin. E takasları toplanınca çok mu önemli? Çok önemli. İşte Koç Holding, Yapı Kredi, akabinde de Sabancı ve Akbank. Örnek yani. Hani aynı şey BİMAŞ için de geçerli. Aynı şey Türk Hava Yolları için de geçerli. ODAŞ için de geçerli. Bakın ODAŞ e, yani tekrar şu dolar desteğidir. Tekrar o günlere, yani Kasım'da bizim aldığımız, Aralık'ta pozisyonlandığımız fiyatlara gelmiş. Zaten sattık bu ortalamanın e, kırılmasıyla beraber. Pekala neden buradan denenmesin? E, yani yabancı deniyor mu? Bakalım yabancı ne yapmış? yirmisinden itibaren.
Yani burada bir pay edinmek istiyor mu yabancı yoksa satıyor mu? Aslında bakın görüyorsunuz yabancı burada yüzde bir buçuk arttırmış payını on altı milyon lotla beraber. Satıcılar da emeklilik yatırım fonları satmış. Dolayısıyla tekrar bunun, bu direncin çalışıp, e, tekrar yukarıya hareket yapması, bir çift belki dip oluşturması ve tekrar denemesi önümüzdeki zamanlarda, yani iki bin yirmi dört için hem gerek çarpan olsun, e, yani defter değeri olsun çarpanları açısından, yani çok uygun bir şirket ODAŞ, e, potansiyeli olabilir. Ama bu ara işte sadece dört tane kağıdımız gidiyor. E, işte Türk Hava Yolları aynı şekilde dedik. Bugün baskılı mesela. Ha, Telekom'da da bakalım benzer, Enka, bunlarda da benzer yapılar var. Mesela Kozal da ilginç. Kozal'a bakalım. Kozal'ın takasında bir şey var mı? Çünkü Kozal uzun zamandır sattıkları bir kağıt. yirmi Mart'tan itibaren bakalım. Evet, yani gördüğünüz gibi yine yabancı burada pozisyon koymuş. Aslında fiyat düşerken yabancı almış. Birileri satarken, bu, bu insanlar satarken yabancı almış. Bu bir iyi bir işaret. Yani grafik olarak nerede bakarsak Kozal'a. Yani mesela bugünkü aracı kurum dağılımı, bu arada da satış başladı endekste. Bakın yine bir Meksa ile yatırım finansman çoğunluğu toparlamış. Güzel bir de para girişi var. Yani bunlar da muhtemelen belki City'ye transfer olacak virmanlar. Bilemiyoruz. Ee, yani evet, bir de arkadaşlarımızdan birisi Ereğli'yi sormuş. Mesela Ereğli'ye de bakalım. Bu arada Ereğli'de gördüğünüz gibi <clears throat> çok saçma yani. <clears throat> Holdingler, bankalar artı iki, artı üç, artı dört. Ereğli eksi üç. Ereğli'ye bakalım. Ereğli'nin takasına bakalım. Bir olay var mı? Evet, hızlandı piyasa, o yüzden donma biraz ağırlaşmaya başladı. Matrix bakalım. Bakın Ereğli'de de yabancı aslında pozisyonlanıyor. Bu düşüşten istifade ediyor. İş yatırım <clears throat> ve yabancının pozisyonları var. Bakın burada da yatırım fonları satmış. Bir mal değişimi var.
Güzel. Grafiğine bakalım mesela Ereğli'nin. Ereğli'nin mesela grafiği ne diyor bize? Fiyat ne diyor? Asıl olan fiyat. Tamam, takas güzel ama fiyat bize pek hoş şeyler söylemiyor. Yani şu ikisi zaten dolar direnci. Şu da yine dolar yükseliş trendi. Bakın burayı kırmasıyla beraber bu direnci de kırıp hareketi soluksuz akıyor. Buradaki direnci de kırmış bugün. Hareket hızlanmış. Dolayısıyla aşağı doğru gidiyor. Belki yani buralarda, şu bölgelerde, otuz altılarda vesaire bir destek bulabilir. O zaman da bir çift tepe görünümü gözüküyor tabii. Bunun çalışıp çalışmayacağını bilmiyoruz. Ama buralar denenebilir. Şu an elimizde varsa bu kağıt <clears throat> mesela gidişatı çok iyi değil. Tepki de veremedi. Kardemir'in durumu kötü ama e, mutlaka yabancının demek ki bu kağıda bilgisi var. Mutlaka bunu bu şekilde dalgalandırarak muhtemelen e, toplamaya devam edeceklerdir. Dolayısıyla iki bin yirmi dörtte de bir safhasında belki Ereğli'nin bir faaliyeti olabilir. O yüzden düşük fiyatlardan alınabilir. Yani Ereğli'dir, ucuzdur, iyidir. Ne diyebiliriz ki başka? Durumlar bu şekilde. Yani yabancının e, konuşlandığı hisselerde olmak e, önemli. Yan tarafla ilgili e, çok fazla bir şey diyemiyoruz ama e, BIST otuzun yine e, güzel, yani iyi seçimlerde bulunursak, Efes'te bu arada mesela aynı şekilde e, iyi seçimlerde bulunursak yani kazandıracaktır önümüzdeki dönemde. Yan tarafı bilemiyoruz tabii. Hala dolar riski, döviz kur riski de devam ediyor henüz. Tamam, bir şey olmadı bugün dün. Bakalım bayramdan sonra nasıl bir gidişat olacak. Gelen haberlerle beraber izleyeceğiz. Çok da önemli değil. Biz düşüşleri alım fırsatı olarak görebiliyoruz. Daha aşağıları da gelebilir. Yani sekiz bin beş yüzlere doğru bir hareket de olabilir. sekiz bin yedi yüz ellinin kırılmasıyla. Yani o zaman da e, atacak kurşunumuzun olması lazım. Yani sürekli komple hissede olmamak. İşte yine sepetten bahsediyoruz ya. E, bu açıdan önemli. Bu şekilde takip edelim. Ya direnci kırınca ekleyeceğiz ya düşünce ekleyeceğiz. E, yani direnci kırması da bir trend oluşumu demek zaten. Bu şekilde. Kolay gelsin. Bol kazançlar diliyorum.